Devam ediyorum. İlk orijinal oynayalım. Bakalım. Oha, bize bak. Bu ne? Vokal değişmiş. Ama bu Majin Sonic bayağı hoşuma gitti. İlk versiyonda bildiğiniz gibi Sonic X'in ilk çıktığı versiyonda pek ekranı uyumlu değildi. Bu halini çok güzel tutmuşlar. İkon da güzel. Normal Endless merak ettim. Ama orijinal Endless, yani normal Endless daha güzel. Aa, bu da kötü değilmiş. Bayağı bir değişiklik görüyorum yani. Go. Notalar değişmedi. Ah, birden değişti. Çok güzel atlamaymış. Ve Not Splash çok güzel. O zaman nasıl bir değil. Şu jetler çok hoşuma gitti. Normalde jeti sevmem. Çok uymuş. Oha, bu ne? İyi temsil et. Bu Majin Sonic'i bayağı beğendim. Şarkı da güzelmiş. Şimdi klasik Majin Sonic. Ha, bu şarkı değişmemiş, iyi. Bunun ikonu böyle mi? İkon da işte güzel olmuş. Kötü değil.
O şarkı çok güzel ya. Bu modda en sevdiğim şarkı seçemiyorum. Bu modun şarkıları çok güzel. Bayağı %100 gidiyoruz. Ah, bozuldu. Saat Infinity yazıyor. Şarkının chartı da çok iyi. Iska yapıyordum. Sonunda kafayı yedim de ıska yapmışım. Sonunda biraz odağımı kaybettim. Endless sırada Cycles var. Lord X, bakalım bu değişmiş mi? Galiba değişmiş. Ne oldu? Ne olmuş? Lord X çok korkunç olmuş. Çok bütün detaylar yapılmış.
Enstrümantal değişmiş. Ve biraz Lord X'in vokalleri şey olmuş. Kesintili olmuş. Gene kaybetmeyi konu. <laughs> Vokaller biraz kesintili olmuş. Yani zaten part bu galiba. Du da da du da do di du du da. Arka planda hafif değişiklikler var. Mesela o ağzı olan çiçekler Boyfriend'in arkasındaydı versiyon 2. Ama bu sprite'lar çok iyi ve daha korkunç olmuş. Bu şarkı aslında bu şarkı da çok güzel. Ama endless olduğu için arka planda kalıyor bu şarkı. Ön animasyonu <laughs> ağzından kaç tane kolu var bunun. Yukarı animasyonunda yay diye seviniyor. Da di ra do di. Aşağıda Diga bay bay yazıyor. Diga ne demek bilmiyorum, belki isimdir. Şu an normal sprite'ında kolu yok gibi duruyor. Yani oklara basmadığı halindeki. Sonra kafayı yedi. İçinden bu bir şeye sardım ya. Kola bak, kolu yok gibi duruyor ama galiba arkasında kalıyor. Ve bu sprite çok korkunç ama Sonic şeklinde geliyordu, şey olmuş. Sunshine. Bekleyin, bir kayıt durduruyor. Geri geldim. Şimdi Tails Dolls.
Ready,
set, go! Bu şarkıyı sadece ikinci versiyonda bir kere de oynadım. Pek sevmediğim için bir daha oynamamıştım. Bakalım. Bu ikinci şarkıyı merak edip oynamıştım. 30 saniye falan, kaç saniye hatırlamıyorum. Bakalım o şarkı artmıştı. Yoksa hala mükemmel sprite'lar fazla kaliteli. Notaların rengi olmasa biraz karıştırabilirim.
Şarkı o kadar da kötü değil. Güzel aslında. Buraya mı? Bam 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 bam. Ya. Niye hep sonlarda ıslah ediyorum? Şimdi kaos.